Merhaba çocuklar. Bugün sizinle annemize küçük bir hediye yapalım istiyorum. Bu hediye öyle bir hediye olsun ki annemiz bizim minik elimizi ömür boyunca hatıra olarak saklasın. Ee, bunun için önce bir hamur yapmamız lazım. Hamur için de bize bir bardak un, bir bardak tuz ve yarım bardak da su lazım. Ve de bir e, kase, kap gibi bir şey lazım hamurumuzu yoğurmak için. Şimdi tuzu koydum. Pardon, unu koydum. Tuzu koydum. Bunları bir karıştırayım. Ve şimdi azar azar suyu da ilave edeceğim. Hamurum bütünleşene kadar yoğuracağım. Evet, önce biraz cıvık gibi oluyor. Ama biraz yoğurmamız lazım. Yoğurdukça bütünleşecek ve yumuşacık güzel bir hamurumuz olacak. Evet çocuklar, hamurumuzu yoğurduk. Yumuşacık güzel bir hamurumuz oldu. Top haline getirdik şimdi bunu ve bir yağlı kağıt üzerinde şimdi bize bir merdane veya bir oklava lazım. Bunu yağlı kağıt üzerinde çok ince olmayacak şekilde açacağız. Yuvarlak e, bir şekle dönüştürmemiz lazım. Yaklaşık bir santim kalınlığında açacağız. Bakın. Şimdi düz pürüzsüz bir hamurumuz var. Onu böyle açtık ve şimdi ona elimizi bastıracağız ve elimizin izini hamura çıkaracağız. Ben sadece parmaklarımı bastırıyorum. Ama siz bütün elinizi tüm gücünüzle hamura bastırın ve elinizin izini hamura güzelce çıkartın. El izimizi çıkardık. Şimdi de bir bıçak yardımıyla, tabii bunu yaparken ve hamuru yaparken mutlaka annemizden yardım alıyoruz. Annemiz şimdi bir bıçak yardımıyla hamurumuza kalp şeklini verecek. Yani kalp şeklinde hamurumuzu kesiyoruz. Ve kestik. Fazla hamurları kenarlardan alıyoruz. İstersek onlarla oyun oynayabiliriz. Şimdi de bir pipet yardımıyla çocuklar çok üstten olmayacak şekilde e, yukarıdan ve tam ortadan bir delik açacağız. Evet. Size göstermek istiyorum.
Hamurumuz bu şekilde, deliğimizi de açtık. Şimdi hamurumuzu yüz elli derecelik fırında otuz dakika annemiz pişirecek. Evet çocuklar, hamurumuz pişti ve soğudu. Benimki bu şekilde oldu. Şimdi de hamurumuzu boyama kısmına geçiyoruz. Yine parmak boyanızı kullanabilirsiniz. Evde sulu boyanız varsa sulu boyanızı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben el izimi çıkardığım yeri, parmaklarımın olduğu yeri böyle beyaz ve çok azıcık içine kırmızı koyarak şöyle, şöyle uçuk bir pembe ton elde ettim. İç kısmını onunla boyayacağım. Parmakların dışında kalan kısımları, buraları da kırmızı renkli parmak boyasıyla boyayacağım. Şimdi önce içini boyamak istiyorum. Tabii bunu e, hamurumuz tamamen soğuyunca yapıyoruz çocuklar. Evet, içini boyadık bu şekilde. Çocuklar, benim elim büyük olduğu için ben avucumu bastırmamıştım. O yüzden e, hamurumun burası kabarmak istedi. Siz avucunuzu iyice bastırırsanız öyle bir sıkıntı olmaz ve böylece her yeri çukur bir şekilde boyayabilirsiniz. Şimdi parmakların, elin dışında kalan kısmı kırmızıyla boyayacağız. E, bunu yaparken tabii dikkat ediyoruz çünkü iki boya birbirine karışmamalı. Evet, dışını da boyamayı bitirdik ve kalıbımız tamam. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Son bir aşaması kaldı. Kuruduktan sonra onu da birlikte yapacağız. Şu yan kısımlarını da boyadım ama arkasını boyamamıza gerek yok. Evet çocuklar, boya kurudu. Şimdi hediyemizin asma kısmını yapacağız. Bize bir ip lazım. Ee, evde bulduğumuz kalın bir ip olabilir. E, kurdele olabilir. Ee, şimdi ipi önce ikiye katlıyoruz. İkiye katladıktan sonra şu üst kısımda e, asma yerini bırakıp alttan bir düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra ben evde e, bulduğum boncukları ipe taktım. E, siz de bulabildiğiniz pulları, boncukları kullanabilirsiniz bunun için. E, boncukları taktıktan sonra tekrar alttan bir düğüm attım boncuklar çıkmasın diye. Ve şimdi şu altta kalan kısmı da delikten geçirip sıkıca bağlayacağım. Evet, sıkıca bağladım ve asma yeri de hazır. Hediyemiz bitti.